Merhaba hocam, ben Seyfullah Mike Cansu. Sınıfta kayıt aldığım için ses böyle, kusura bakmayın. Direkt hani projeden başlıyorum. Projemde normalde diğerindeyken hani şöyle bir görsel göstermiştim. Bunlar önceden gözükmüyordu ama şu an ben bunları şu şekilde çektim. Bu diğer finalimde gösterirken sadece bu SQL'den sadece buraları çekmiştim. Buraların tasarımından bahsetmiştim. Ama şu anda buraları da çektim. Tasarımları çok iyi değil. İşte ne nerede üretildi. Bunların ID'leri zaten hani buralarda gösterildiği gibi. Yani şuradaki lokasyon bilgileri, mesela lokasyon 3. Ne nerede üretildi? 3, yani bu Adana'da üretilmiş. Üretim miktarı 1000 kilogram. Üretim önerisi neymiş? Bunu da buradan bakabiliyoruz. Üretim önerisi Adana'da 4. Adana'da verim almak için doğru bir zaman 25.12.2024'müş. Böyle önerilerde bulunabiliyor. Lokasyona göre önerileri de böyle hani nerede ne nerede diye daha rahat bakılabilsin diye lokasyon öneri 1. 3 Adana'da, önerisi de 4'müş. Bunlar yine hani 6 6. Bunlar aynı şekilde aynı lokasyonda başka öneriler olduğunda da düzgün bir şekilde gösterilsin diye bu şekilde yaptım. Üretim önerileri yine burada verimsiz ben yaptım siz yapmayın. 28.12.2024. Hakkında kısmı var. Yine işte düzgün bir şekilde kodlanmış bir şekilde. Yani yazımı vesaire. Bir hakkımızda kısmı yaptım. Giriş yap kısmım var. Giriş yap kısmım çalışıyor şu anda. Şu şekilde giriş yaptığımda burası belli oluyor. Bu giriş yap kısmının çalışabilmesi için kayıt olması gerekiyor. Bu kayıt ol kısmında çalışıyor şu anda. Burada kayıt olduğumuzda SQL Server üzerinde düşüyor. SQL Server'da bir tarafta açayım. Bu şekilde yani tasarım kısmı ve şu an görünen kısım bu şekilde. Ben buraya bir de chatbot vesaire ekleyeceğim. Bunlar ikinci dönem hedeflerim tabii ki. Kodlara gelecek olursak öncelikle SQL Server üzerinden başlayacağım çünkü ilk buradan başladım. Kullanıcılar kısmım var. Bu kullanıcılarda da işte kişiler var şu anda. Zaten bunları kod kısmına yükleyeceğim yine. Lokasyon öneri kısmım, üretim detayları kısmım, üretim lokasyonları kısmı, üretim önerileri kısmı. Peki ben bunları niye gösteriyorum? Çünkü buralarda gördüğünüz gibi primary key'lerim ve bağlantılarım var. Bu bağlantılar sayesinde de bunlar bağlantılar birbirlerine bağlantılı. Bu bağlantılar sayesinde biri girdi yaptığında ID'ler otomatik şekilde düşüyor. Öneri metinleri otomatik şekilde düşüyor. Ve bunları da az önce gösterdiğim gibi program üzerinde görebiliyoruz yani.
Kod kısmına gelecek olursak, kod kısmında burada SQL Server'ımı bağlamak için class kısmında, SQL class kısmında bu şekilde verimlendir adındaki katalog şeklinde buraya verimlendir ismini verdim. Şuraya. Bu şekilde SQL Server'ımı bağladım, SQL Connection. Bu SQL Class kısmında var. Buraya bir foto ekledim. Bu fotonun sebebi de aslında ana sayfayı bununla yapmak istememin sebebiydi. Hakkında kısmının kodları da yine bu şekilde. Bir content, tabii ki hepsi content içerisinde çünkü ana sayfa içerisinde olduklarından dolayı yani content olayını bize çok iyi anlatmıştınız zaten. Şurası küçük tasarım kısmı. Burası önemli değil. Genel burası da aslında full tasarım oluyor. Çünkü hakkında kısmı tamamen yazı. Kullanıcı paneli. Şimdi kullanıcı paneli şu an aktif halde değil ama kullanıcı paneli tasarımı bu şekilde. Şu anda çalışır durumda. Yani hata almadığını görüyorsunuz. Kaynak kodları bu şekilde. İşte yine kullanıcılar tablomdaki full name ismini alıyor. E-mail ismiyle işte bilgileriniz kısmında e-postası gözüküyor vesaire. Yani bunlar aktif olarak çalışıyor. Sadece şu anda programı çalıştırdığımızda gözükmemekte. Ama hani finalinde çalışmıyordu bunlar. Şu an bunları da çalışır hale getirdim. Yine login kısmı. Login kısmında da giriş yaptığımız yer. Oradan da zaten giriş yapma kısmını göstermiştim. Yine burada kayıt ol bağlantısı ekledim. Her yerde kayıt ol bağlantısı var. Kayıt ol atabilmesi için. Çünkü asıl amacım benim herkesi kayıt olmaya itmek tabii ki. Yine burası tasarım kodları. Buranın üzerine çok durmayacağım. Çıkış yap kısmı da çalışmıyormuş. Şu anda çıkış yap kısmı da çalışıyor. Şu şekilde oturumu sonlandırıyor diye. Bunlar da küçük küçük hani eklemiş oldum. Lokasyon önerileri kısmı. Şimdi lokasyon önerimi kısmında şu an ASPX'indeyiz. Burada eval açıp şöyle göstereyim. Content holder içerisine tabloyu ekledikten sonra burada label'ları ekleyip eval'ler açtım. Bu eval'lerin içerisine de bu SQL Server'dan çektiğim tabloyu gösterebilmek için burası lokasyonları aynen. Buradakilerin isimlerini aldım. Bununla beraber buraya bir confirmation ekledim ki admin onaylayabilsin. Onu da şurada göstereyim. Bunların hepsine bir confirmation ekledim. Bu confirmation'lara tabii ki farklı farklı onaylamalar olsun diye farklı isimler verdim. Onları da şöyle göstereceğim. Şimdi buralar sıfır yaparsak tabii ki de yani bunlar gözükmüyor. Çünkü ben onaylamamış oluyorum. Ve bunu kaydettiğimde diğer kısımda da üretim lokasyonu, üretim önerileri. Bunu böyle yaptığımızda da projem üzerinde burası da gözükmemeye başlıyor tabii ki. Çünkü şu an bu kodların hepsi çalışıyor dediğim gibi.
Bakın birisi gitti, yani az önce iki tane vardı burada. Ama Adana kısmı gitti mesela. Hani lokasyon ID'de bir kısmı gitti. Çünkü hani onu false şekline getirdim. Buraya yine true yapalım. Şimdi bununla beraber ASPX CS'leri var. Bu CS'ler kısmında da bayağı biraz aslında buralar beni zorlamıştı ilk başlarda. Çünkü finalimde verdiğimde ben buralara postback'leri eklememiştim. Bir de şurada close kısmı yoktu. Yani bunlara girdiğimde, bu tablolara girdiğimde birer kere açabiliyordum. Yani buradan buraya geçtiğimde kapanıyordu, hata veriyordu. Bunun üzerine bayağı çalıştım. Yani bunlara yine ChatGPT'den çok yardım almak istemedim. Çünkü kendim öğrenmek istedim. Denedim işte if taglarını vesaire denedim. Bunu şöyle yapayım. Opera'dan çık. Ha. Bununla beraber işte şu kısım yine benim o onaylama kısmım. Eğer burayı ver lön confirmation, bu lön lokasyon öneri kısmının lön hani confirmation kısmı. Burası adminin onaylamasını sağlayan kısım. Bunun onaylanması için de tabloda bir sütun daha, bir satır daha ekledim. Selection kısmı datalist 8'in. Bu data listelere de ayrı ayrı isimler verdim tabii ki. Lokasyon öneri ASPX'de şu şekilde. Şurası datalist 8. Buralar gerçekten aslında önemli olduğunu biliyorum. Bu form ID'sinin ve datalist ID'sinin. Çünkü hani bu ASPX CS kısmında da bunlara göre hani kodlamalar yapmam gerekiyor. Bununla beraber burası işte true olduğunda, 1 olduğunda, önce true'ydu, hatalar aldığım için deniyordum, 1 yaptım hepsinde. True olduğunda, yani 1 olduğunda okumasını sağlıyor ve gösteriyor bize tabloları. Hepsinde bunlar var. Hepsini teker teker yine göstereceğim ben yine de. Lokasyon table'da da aynı şekilde yine eval'ler açıp aynı şekilde yine lokasyon adı, bölge, bunlar yine üretim lokasyonları. Buradan çekebilmek için böyle bir şey yaptım. Aynı şekilde burası daha uzun bir şekilde tabii ki. Çünkü buranın tasarımıyla birazcık daha uğraştım. Burada çok durmayacağım ama. Buranın ASPX CS kısmında asıl önemli olan yerler bence buralar. Şuralar işte yine elle yazdığım için biraz yazımda şeyde hatalar var ama sorun değil. Yine üretim lokasyonları log confirmation bunda. Burada true iken çalışıyordu. İşte en son düzelttiğim kısım buydu. Bununkiydi. If is postback kısmı close kapatıyor. Datalist 1 bu. İlk yaptığım lokasyon öneri kısmıydı. Bu lokasyon önerilerini yine SQL Server üzerinden girdim. O şehir isimlerinin hepsini tek tek kendim girdim. O şekilde yaptım.
Buradan da yine üretim önerilerime gelirsek, yine üretim önerilerinde evaller aynı şekilde devam ediyor. Ya bunları kopyala yapıştır yapmadım aslında, hepsini ayrı ayrı yaptığım için daha uzun oldu, bir de elle yazdığım için. Üretim önerilerim ver, üye confirmation, yine burası admin'in onaylaması için. Yani ben her şeyi admin paneline düşsün, önce admin onaylasın istiyorum. Yani çünkü hani ne bilgi girdi, doğru bilgi mi girdi. Aynı zamanda da ileride yapay zekayı eğitmek istediğimden ötürü de hani adminin de bunları görmesini istiyorum. Bu kod yazılan şeyleri vesaire. Yine üretim detaylarım. Şunların isimlerini tabii ki değiştireceğim. Şu an hani hızlı bir şekilde yaptığım için şey olmuştu yani görsel olduğu için çok umursamamıştım açıkçası. Evallerle işte label'lara atayıp data list içerisinde tablolardan kodların çekilmesini sağlıyorum. Yine bunun ASPXCS kısmı da aynı şekilde. Dead confirmation, yine onaylı, admin onaylanması, Pico. Bunların hiçbiri yoktu. Bunları sonradan ekledim. Yani kullanıcı paneli dediğim gibi şu anda çalışıyor. Şu şekilde yine gösterebilirim tasarım kısmını da, kaynak kodları da bu şekilde. Bunları tabii ki daha çok geliştireceğim, kullanıcı panelini vesaire. Çünkü kullanıcı panelinde şey olsun istiyorum ileride. İnsanlar girdikleri şeyleri görebilsin istiyorum. Şimdi buraya gelirsek, burada verimlendir DB ismini verdim. Bu verimlendir SQL şeyime ve buradan da connection sağladım database'ime. SQL database'ime. Buraya yani SQL Server'ıma sağladım. Burası bayağı uğraştırmıştı beni. Çünkü burayı anlamakta çok zorlandım ama şu an düzgün bir şekilde çalışıyor. Bir sıkıntı yok web config kısmı. Web form 1 klasik. Burada hiçbir şey yok yani hani her sayfada olmasını istediğim şeyleri koydum. İşte numaram, ulaşım yerleri, destek vesaire. Şu anda projemin kodları da bu şekilde. Şimdi örnek bir senaryo üzerinde tekrar göstermem gerekirse hani biraz açtım süreyi biliyorum ama hani tam olarak şey olsun diye. Bir kişi gelecek, burada giriş yapacak. Giriş yapıldığını gösterdim zaten. Giriş yaptıktan sonra bu tarım kısımlarını görebilecek. Buraya ne girdiğini, ne olduğunu ve onun kendi kullanıcı panelinde buraya girdiği önerileri görebilsin istiyorum. Kendi önerilerini. Diğer önerileri sorgulamak için de buraya ikinci dönem koyacağım chatbot'tan sorular soracak ve işte ben Adana bölgesindeyim ve Adana bölgesindeyim. Ne ekmem lazım sence gibi sorular sorabilir. Ya da yeni üretime başlayacak birisi, yeni tarıma başlayacak birisi. Ben tarıma başlamak istiyorum. Nereden başlamalıyım? Bu bölgedeyim. Ne önerirsin? Zaman bu, tarih bu vesaire diye girecek ve öneriler alacak chatbot'tan.
Yani tabii ki ona göre cevaplar vermesini istiyorum. Şu anda projem bu şekilde. Bunları işte genişlettim, bunları çektim, bunlarla biraz uğraştım. Giriş yap kısmını yaptım. Kullanıcı panelim çalışmıyordu finalde verdiğimde. Onu çalışır hale getirdim kod kısmından. O şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim hocam.